Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin 48. bölümünün son belgesiyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde önceki 3 videoda okuduğumuz dönemin Kütahya Mutasarrıfı Naci Bey'in Ankara Valiliğine atanmasıyla ilgili Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı bir yazıyı birlikte okumuş idik. Bu bölümde de Mezkür Naci Bey'in bu yazısına karşılık Mustafa Kemal Paşa'nın cevabi yazısını sizlerle birlikte okuyacağız. Belgemiz hat itibariyle orta seviye bir belgedir. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim. Kütahya Mutasarrıfı Naci Bey Efendi'ye. Şöyle bir tarih mevcut. 1/2, yani aslında Naci Bey'in Mustafa Kemal Paşa'ya gönderdiği yazıyla aynı tarih. 1'i 2'ye bağlayan gece 3 yani Mart ayı sene 36 yani 1920. Şekilde en baştaki cim harfinden bu yazının cevabi bir yazı olduğunu anlıyoruz. Cim 1/2 3 36 yani bu tarihte yazılmış Naci Bey'in yazısına cevaben yazılmış bir yazı. Ve Naci Bey'in yazısı da bir şifreymiş aynı zamanda. Burada da şifre şeklinde yazı düşülmüş. Şöyle metnimiz başlıyor. Zat-ı âliniz gibi kıymetdar bir arkadaşın buraya vali olarak tayin olunması cidden şayanı arzu ise de, burada gördüğünüz gibi şu kısım karalanmış. Bu karalanmış kısımdan bu yazının aslında bir müsvedde olduğunu anlıyoruz. Şayanı arzu ise de dedik. Bazı esbabı zaruriye ve fevkaladeye mebni, yani bazı zorunlu ve olağanüstü sebeplerden ötürü Ankara'daki vaziyeti hazıranın, yani mevcut hali hazırda olan vaziyetin idamesi mecburiyetinde olduğumuzdan şimdilik, burası silinmiş gördüğünüz gibi, şimdilik arzuyu alilerinin husulü, yani isteğinizin gerçekleşmesi maalesef mümkün olamayacağı mahaza vakti münasebetinde yazılmış. Ancak ben bu kısmı vakti münasipte olarak okursak cümlenin daha iyi oturacağını düşünüyorum. Ama burada yazan vakti münasebetinde kıymetdar vücudunuzdan Memleketin istifadesine çalışılacağı arz olunur efendim. Yazan kişi Mustafa Kemal. Ve yazıldıktan sonra Mustafa Kemal Paşa şuraya da kendi imzasını düşerek yazıyı onaylamış ve parafını atmış. Şöyle sağ alt tarafta bir derkenar mevcut. Fi şeklinde. Fi 4. Yani tahmin ediyorum ki yazı 1'i 2'ye bağlayan gece kaleme alındıktan sonra 4 Mart'ta karşı tarafa gönderilmiş. Ve bu da kuvvetle muhtemel yazıyı gönderen memurun imzası. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.